Peygamber İkliminden. Hazırlayan ve sunan Bekir Sağlam.
Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. Hamd, alemlerin Rabbi olan Allahu Teala'yadır. Selat ve selam Peygamber Efendimiz'e, şerefli ailesine ve şerefli arkadaşların üzerine olsun. Değerli kardeşlerim, Peygamber Efendimiz'in eğitim metodunda insanı bütün yönleriyle ele alış vardır. İnsanın temel özellikleri asıl alınırdı. Bunlardan biri de hem de en önemlilerinden biri de kişinin seviyesiydi. Peygamber Efendimiz bu noktada son derece duyarlıydılar. Peygamber Efendimiz insanların kabiliyetlerinin farklı farklı olduğunu çok iyi bilirlerdi. Yaratılış böyleydi, fıtrat böyleydi ve fıtratın değişmesi de olmazdı, olamazdı. İnsanı geliştirmenin yolu öncelikle onun seviyesini iyi anlamaktı. Bir gün Peygamber Efendimiz aleyhissalatü vesselam İbn Abbas ve onun şahsında ümmetine şöyle sesleniyordu. Ey İbn Abbas! İnsanlara akıllarının anlamayacağı bir söz söyleme. Zira böyle yaparsan fitneye düşerler. Hazreti Ali Efendimiz ise bizleri ürperten, bizleri derinden uyaran bir sözlerinde şöyle diyorlardı. İnsanlara anladıkları şeyleri söyleyin. Anlamadıklarını bırakın. Siz Allah ve Resulünün yalanlanmasını ister misiniz? Toplumu tanımak temeldi. İnsanı tanımak, konuştuğun kişiyi tanımak son derece önemliydi. Karşımızdaki insanı tanımak anlatacağımız konu kadar önemliydi. Hatta ondan daha da önemli olabilirdi. Zira konunun anlaşılması konuyu anlayacak kişiyle bağlantılıydı. Hazreti Ali Efendimizin sözü ne kadar garipti, hatta ne kadar ters gibiydi. Kişinin çabası Allah'ı anlatmaktı. Kişinin çabası Peygamber Efendimiz'i anlatmaktı. Böyle bir cehdin içerisindeydi, böyle bir gayretin içerisindeydi. Ama sonuç acıydı. Karşısındaki kişi Allah ve Resulünü yalanlıyordu. Bunu nasıl yorumlamak gerekiyordu? Bunun gerçek izahı ne olabilirdi? Bir yorum şöyleydi. Allah ve Resulünü anlatan kişi ben sorumluluğumu yaptım, yapıyorum diye bakıyordu. Kendince olay böyleydi. Ama çok acı olan bir tarafı vardı. Konuyu anlatan muhatabını tanımak diye bir gayret göstermemişti. Seviyesini, bilgi düzeyini ve neye ihtiyacının olduğunu dikkate almamıştı.
Bir söz vardı, imam bildiğini okur diyorduk. Kişi ne biliyorsa ancak onu konuşuyordu. Kendince de anlatmış oluyordu. Sonuç, anlattığı değerlerin kabul edilmemesiydi. Kusur anlatandaydı. Karşı tarafı hiç dikkate almamıştı. Onun duyuş ve düşünüşlerini öğrenmemişti. Sepette ne varsa saçmıştı. Oysa bir şey anlatmak gerekiyor muydu? Bir şey söylenmesi gerekiyor muydu? Her şey ortam isterdi. Ortam güzel miydi? Ortam müsait miydi? Ortam kıvamında mıydı? Kıvamı yoksa canı gönülden bir iletişim olabilir miydi? Vurgulanması gereken bir esas vardı. Asla dikkatlerden kaçmaması gereken bir esastı bu. O da şuydu: hiçbir insanın aynısı yoktu. Her insan biricikti. Bu nedenle her bir insanı anlamak gerekiyordu. Seviyesini, özlemlerini, rahatsız olduğu hususları bilmek gerekiyordu. Peygamber Efendimiz konuşurken, sohbet ederken dinleyenlerin ve soru soranların seviyelerine son derece dikkat ederlerdi. Herkesin anlayışına göre konuşurlardı. Abdullah bin Amr radıyallahu anh anlatıyor. Bir adam Peygamber Efendimiz'e geldi ve şöyle dedi: Hicret ve cihat etmek üzere sana biat ediyorum. Bunların sevabını Allah'tan dilerim dedi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, annenden ve babandan hayatta olanlar var mı diye sordular. Adam evet, her ikisi de hayatta dedi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, Allah'tan sevap kazanmak istiyorsun değil mi? Adam evet deyince Peygamber Efendimiz, annenin ve babanın yanına dön. Onlara iyi bak buyurdular. Hayat Allah için yaşanırdı. Hayatın sahibi Allah'tı. Değilse hayat günübirlik hayhuylar içinde erir giderdi. Peygamber Efendimiz daima hayatı Allah için yaşamanın zeminini gösteriyorlardı. Onun esaslarını gösteriyorlardı. Bu hususları kişinin durumunu dikkate alarak beyan buyuruyorlardı. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hicretin ve cihadın önemini sıklıkla vurguluyorlardı. Cihat hayatı Allah için yaşamanın zirvesi gibiydi. Şimdi bir mümin gelmişti. Allah yolunda cihat edebileceğini söylüyordu. Cümle varlığıyla onun yolunda olmak istiyordu. Ama annesi ve babası vardı. Belli ki yaşları ilerlemişti. Bakıma muhtaç halleri vardı. Peygamber Efendimiz önce bu Müslümanın durumunu öğreniyordu. Onu anlamaya çalışıyordu ve ona yapması gereken en uygun olanı beyan buyuruyorlardı. Ona Rabbinin rızasını kazanacak bir güzellik öğretiyordu. Annesine babasına dönmesini istiyordu. Onların hizmetini yapmasını istiyordu.
Ebu Hureyre radıyallahu anh bizlere bir kesit anlatıyor. Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme bir bedevi geldi ve "Ya Resulallah" dedi. "Bana işlediğim takdirde cennete gireceğim bir amel söyle" dedi. Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselam şöyle buyurdular. Allah'a hiçbir şey ortak koşmaksızın kulluk edersin. Farz olan namazları kılarsın. Yine farz olan zekatı verirsin ve Ramazan orucunu tutarsın buyurdu. Bedevi, canım kudreti elinde olan Allah'a yemin ederim ki bu söylediklerine hiçbir şey ilave etmem dedi ve adam dönüp gitti. Peygamber Efendimiz şöyle buyurdular. Cennetlik birini görmek kimi sevindirirse şu kimseye baksın. Bir gün Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem çok sevdiği amcası Hazreti Hamza ile beraberdiler. Hazreti Hamza Peygamber Efendimiz'den "Ya Resulallah, bana bir tavsiyede bulunsanız" diyordu. Peygamber Efendimiz aleyhissalatü vesselam ise "Amca, sakın ola ulu orta atılganlık yapma" buyuruyorlardı. Peygamber Efendimiz amcasını çok iyi tanırlardı. Hazreti Hamza cesaretin sembolü gibiydi. Korkusuz bir hali vardı. Bu nedenle ola ki fevri bir çıkış yapabilirdi. Durumsa büyük sıkıntılara, büyük acılara neden olabilirdi. Peygamber Efendimiz amcasının durumuna göre işaretler düşüyordu. Onun dikkat etmesi gereken noktalara değiniyordu. Birbirimize katkı sunmamız gerekiyordu. Ama önce birbirimizi anlamamız gerekiyordu. Bu duyuşlarla hoşça kalın, Allah'a emanet olun.
Peygamber İkliminden. Hazırlayan ve sunan Bekir Sağlam.